üç bin doksan S L I mi var onda?
yirmi bin liralık P C alabilen var mı da burada?
yirmi bin liralık P C'lere ben bakmıyorum bile hani laptop <laughs> araştırırken.
yüz bin liralık laptopta şey mi var? üç bin doksan S L I mi var? Ne var?
Bizim beyaz eşyalar bile Monster yazmış herhalde.
Ay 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 ay.
Abi yalan söyleyebiliyor musun? Yo.
elli lira yapıyor Furkan abi.
Bana özelden yazan arkadaş.
Ne kadar yapıyor?
Steam arkadaşlık kodunu at.
bin beş yüz lira mı yapıyormuş? Social Blade bin beş yüz lira kazandığımı mı iddia ediyormuş?
Evet, o civar bir şey.
Kaç dakikası hızlı? Efendim?
Senin yayınlarındaki sesinden dolayı artık yayında konuşmamayı düşünüyorum.
O ses neydi? Bir ses geldi.
F B I, open up!